Mete Dil Akademi'ye hoş geldin. altıncı ünitemizin yani My House, benim evim ünitesinin bölüm iki videosuyla karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Bir önceki videomuzda yani birinci bölümde bizler evin bölümlerinden bahsetmiştik. Odalardan, bahçeden, merdivenlerden vesaire. Şimdi bu bölümümüzde ise bu odaların içerisinde bulunan eşyalardan bahsedeceğiz değerli arkadaşlarım. Öncelikle şu anda görmüş olduğunuz eşyanın adı sizlerin de bildiği gibi yatak. Yatağın İngilizcesini bir önceki videomda size söylemiştim. Eğer ki bir önceki videoyu izlemediyseniz bölüm biri izleyerek bu bölüm iki videosuna lütfen geçiniz. Öncelikle bölüm biri izleyin. Bölüm birde şunu anlatmıştım. Bedroom diye bir oda vardı biliyorsun. Ne odasıydı o? Sen söyle bana. Evet, yatak odasıydı. Bu bedroom biliyorsunuz Bedia'nın bedinden yazılmıştı. Biz öyle hayal etmiştik. Burada Bedia'nın bedini görüyorsunuz. Ee, Bedia'nın bir yatağının olduğunu hayal etmemiz gerekiyor burada. Bed, Bedia'nın bir yatağından aklımıza gelecek. Bed demek yatak demektir değerli arkadaşlarım. Zaten bedroom da yatak odası demekti. Bunu unutmayalım. Evet, geldik hikayesi güzel olan bir kelimeye. Bu kelimemizin okunuşu pillow. Tekrar okuyorum. Pillow. Değerli arkadaşlarım, pillow bildiğiniz gibi pilava benziyor. Şöyle düşünün, bir kişinin yatağında yemek yediğini ve yemek yerken de pilavını yastığının üstüne döktüğünü hayal edin. Pilav neyin üstüne döküldü? Yastığın üzerine döküldü. Bu sebeple buradan aklımıza gelsin. Pillow demek yastık demektir sevgili arkadaşlar. Lamp. Tekrar okuyorum. Lamp. Yani bizim bildiğimiz şekliyle lamba. Yani burada okusam zaten lampa olurdu. Biz onu lamba olarak biliyoruz. Değerli arkadaşlarım, lamp demek lamba demektir. Zaten yazılışından da belli bunun. Bu şekilde okuyalım. Tekrar okuyoruz. Lamp. Lamp demek lamba demektir değerli arkadaşlar. Wardrobe. Tekrar okuyorum.
Wardrobe. Değerli arkadaşlarım, wardrobe dediğimiz şey sizin aslında bildiğiniz bir kelime. Bazılarınız buna gardolap diyor, bazılarınız gardırop diyor. Yani sizin bildiğiniz şekliyle bu eşya dolabıdır değerli arkadaşlarım. Bunun ok-, e, yazılışına baktığınız zaman wardrobe yazıyor ya. Şimdi wardrobe bak, vardır. Ne vardır senin yatak odanda, örnek veriyorum. Ne vardır? Giysi dolabı vardır. Oradan aklına gelsin. Wardrobe yazıyor ya. Orada ne vardır senin yatak odanda diyelim? Giysi dolabı vardır. Wardrobe. Wardrobe demek giysi dolabı demektir sevgili arkadaşlar. Bizler bunu mutfakta kullandığımız haliyle kettle olarak biliyoruz ama kettle bunun İngilizcesi değerli arkadaşlarım. Peki sana soru. Kettle'ı kullanarak mutfakta ne yaparsın? Su ısıtırsın, doğru mu? Yani kettle su ısıtan bir alet olduğuna göre sence bunun Türkçesi ne olabilir? Söylüyorum. Su ısıtıcısı olabilir sevgili arkadaşlarım. Kettle demek su ısıtıcısı demektir. Su ısıttığı için. Su soğutsaydı su soğutucusu olacaktı ama su ısıttığı için su ısıtıcısı oldu. Bu sebeple kettle demek su ısıtıcısı demektir. Okunuşunu söylüyorum. Fridge. Tekrar okuyorum. Fridge. Değerli arkadaşlarım, videodan da gördüğünüz kadarıyla fridge demek buzdolabı demektir. Fridge buzdolabı demektir. Bunu, e, biraz, e, hayal gücümüzü zorlayalım. Frid yazıyor ya orada, Fridge. Frid'i Fred'e benzetelim. Fred'in bir buzdolabı olsun. Fridge ya da Fred'e, bak Fridge, Fred'e, Fred isminde birine buzdolabı hediye etsinler. Fridge, Fred'e, Fred'e ne hediye ettiler? Buzdolabı hediye ettiler. Bu sebeple fridge şeklinde okunan bu kelime buzdolabı demektir. Fridge, buzdolabı. Oven. Tekrar okuyorum. Oven. Oven demek değerli arkadaşlarım fırın demektir. Şöyle aklımızda kalsın. Bu övene benziyor bakın. Şimdi bir eşyasını öven bir adamdan bahsedeceğiz. Adam evine yeni fırın alsın. İşte benim fırınım şöyle güzel, benim fırınım şöyle iyi diye, eee, kendi fırınıyla övünen bir adam olsun. Bu adam neyini öven bir adamdı? Fırınını öven bir adamdı. Bu sebeple oven övene benzesin. Neyini öven bir adamdan bahsettik? Fırın. Bu sebeple arkadaşlarım oven fırın demektir. Unutma. Oven fırın. Cooker.
Cooker demek değerli arkadaşlarım ocak demektir. Burada bunun yazılışını Joker'e benziyor. Bakın Joker'e benziyor. Şöyle düşün. Joker'in yani Joker'in güzel bir ocağının olduğunu düşün. Cooker ocak demektir sevgili arkadaşlarım. Zaten oradaki eri çıkarttığınızda joke kalıyor ya, cook. O hem aşçı demek hem yemek pişirmek demek. Cooker demek aslında yemek pişiren şey anlamında kullanabiliriz burada. Yani cooker yemeği burada ne pişiriyor? Ocak pişiriyor. Ya buradan aklında kalsın ya da Joker'imizin yani Joker'imizin Joker'imizin bir ocağın olduğunu düşün. Cooker demek ocak demek. Evet, okunuşunu söylüyorum. Cup. Değerli arkadaşlarım, şöyle düşüneceksiniz. Cup fincan demektir. Burada e, videoda izlediğiniz kadarıyla zaten e, fincanın bir kulpu var görüyorsunuz. Hani o tutacak yeri var ya. Bu da culp kulpa benziyor. Siz kulpundan tuttuğunuz bir fincan hayal edeceksiniz. Yani buradaki e, videodaki fincanı hayal edebilirsiniz mesela. Ya da şöyle düşünün, bir çeşmenin altına fincanınızı koymuşsunuz. Fincana doğru su şu şekilde aksın. Cup, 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 cup. Cup cup neyin içine akıyor bu su? Fincanın içine akıyor değerli arkadaşlarım. Yani cup demek fincan demektir. Kulpu olan bir fincan düşünebilirsin. Ya da cup cup su neyin içine akıyordu? Fincanın içine akıyordu. Bu sebeple cup demek fincan demektir. Şimdi değerli arkadaşlarım burada cup'ı gördük zaten. Cup yazıyor ya, o fincan demekti. Şimdi board da normal şartlarda tahta demektir. İngilizce'de board tahta. Şöyle düşün. Tahtayı siliyorsun. Board diye bir ses geldi. İşte silgiden tahta takıldı orada. Silerken board diye zorla sildin. Board sesi tahtadan geldi. Şimdi cup fincan demek. Board tahta demek. E, fincan tahtası mı oluyor? Hayır. Fincanları koyabildiğin tahta bölmeye mutfakta ne denir arkadaşlar? Mutfak dolabı denir. Yani cupboard oradan gelecek aklımıza. Tabii sadece fincanları koymuyoruz. Bu sadece onun bir adı olmuş. Yani burada gördüğünüz gibi işte turşuları koymuş e, insanlar dolabın içine. Ya da sen ne bileyim tabağını, çanağını, bıçağını, işte kaşığını koyarsın. Bazıları bardağını koyar. İşte bazıları mutfak eşyalarını koyar falan. Bu sebeple cupboard demek mutfak dolabı demektir sevgili arkadaşlar. Hikayesini en sevdiğim kelimelerden bir tanesi daha. Okunuşu sofa. Tekrar okuyorum. Sofa. Değerli arkadaşlarım, sofa hangisine benziyor Türkçe'de? Ben bunu sofraya benzetiyorum. Şimdi e, annen ya da baban ya da herhangi biri yemeği hazırlamış, ailenden biri getirmiş sofrayı e, oturma odasına, living room'a kurmuş.
Sen e, oturma odasında oturacak bir yer bulamıyorsun. Kalabalık bir sofra ve bu sofraya hemen bir koltuk buluyorsun. Kenarda boş yer görüyorsun koltukta. Koltuğa oturuyorsun. Sofraya koltuktan katılıyorsun. Sana soru. Sofraya sen nereden katıldın? Koltuktan katıldın. Bu sefer, e, bu sebeple sofa demek sevgili arkadaşlarım, sofraya katıldığın yerden aklına gelsin. Koltuk demektir. Sofa, koltuk. Okunuşunu söylüyorum. Clock. Tekrar okuyorum. Clock. Değerli arkadaşlarım, clock demek duvar saati demektir. Şöyle düşün. Clock e, isimli bu duvar saatinin işte saniyelerini şöyle ses çıkardığını hayal edelim. Clock, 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 clock. Clock, clock diye ses çıkaran saniyeleri geçen e, eşyanın adı neydi sevgili arkadaşlarım? Duvar saatiydi. Bu sebeple clock demek duvar saati demektir. Evet, geldik desk kelimesine. Aslında ben size bunun iki anlamını öğreteceğim. Şimdi şöyle düşünün. Okulda öğretmeniniz eee, sıraları taşımanız için sizden destek olmanızı bekliyor. Neye destek oldunuz siz? Öğretmeninize hangi konuda destek oldunuz? Sıraları taşırken. O zaman desk, destekten aklınıza gelsin. Neye destek oldun? Sıra. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı da annen ya da baban ya da evdeki herhangi biri evde temizlik yaparken çalışma masasının altını süpürmek istiyor ve çalışma masasını hafif kenara kaydırmak için senden destek bekliyor. Sen, senin annene, babana ya da herhangi birine, aile bireylerinden birine taşımak için destek olduğun şey neydi evde? S- e, neydi? Sıra okuldaydı, çalışma masasıydı, değil mi değerli arkadaşlarım? Bu sebeple iki şeye destek oldun. Şimdi desk, destek gibi söylüyorum ben onu. İki şeye destek oldun. Bir, sıraya destek oldun okulda. İki, çalışma masasına destek oldun evde. Bu sebeple desk demek değerli arkadaşlarım hem sıra demektir hem de çalışma masası demek. Bildiğimiz bir kelime. Television. Tekrar okuyorum. Television. Değerli arkadaşlarım, television demek bildiğimiz gibi televizyon demek. Sakın bunu İngilizcesini Türkçesi gibi okumaya çalışma. Televizyon deme buna. Hayır. Bunun İngilizcesi television'dır değerli arkadaşlarım. Television demek sizin de bildiğiniz gibi televizyon demektir. Okunuşunu söylüyorum. Carpet. Tekrar okuyorum. Carpet. Değerli arkadaşlarım, carpet demek halı demektir. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım. Carpet demek halı demektir. Bunu belki şöyle bir hikaye yazabiliriz. Orada car yazıyor ya, car normalde ne demek? Araba demek biliyorsun. Birazdan göstereceğim onu. Pet de pet şişeye benzesin. Sen oyuncak e, arabanla yani car'la pet şişeyi bir halının üzerinde oynadığını düşün. Sen car'la pet şişeyi neyin üstünde oynuyorsun? Halının üstünde oynadığını düşün. Bu sebeple buradan aklımızda kalabilir. Kolay olsun diye anlattım bunu. Carpet demek halı demektir sevgili arkadaşlar. Computer. Tekrar okuyorum. Computer. Değerli arkadaşlarım, artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Bu kelimenin özellikle anlamını bilmemiz gerekiyor. Computer dediğimiz şey bildiğimiz bilgisayardır sevgili arkadaşlarım. Computer bilgisayar demektir. Computer bilgisayar demektir. Unutmayız. Evet, geldik table kelimesine. Sondaki okumam. Table şeklinde okuyorum. Tablete benziyor. Bazen öğrencilerime sorduğum zaman buna gerçekten öğretmenim bunun Türkçesi tablet diyorlar. Hayır değerli arkadaşlarım, ama bu hikayesini tabletten anlatayım sizin için. Bakın diyelim ki bu videoda gördüğünüz şeyler işte dizüstü bilgisayar ama tablet olsun, tamam mı? Tabletleri neyin üstüne koymuşlar bu arkadaşlar? Masanın üstüne koymuşlar. Tablet nerede? Masada. Bu sebeple tabletin koyulu olduğu yer masa. Oradan hafızamızda kalabilir. Table demek masa demektir sevgili arkadaşlar. Bir de çalışma masası vardı. Bak onunla karıştırmayın. Destek olduğun şey çalışma masası. Table'da tableti koyduğun yer masa. O şekilde aklında kalsın, unutmayasın. Evet, geldik chair kelimesine. Chair değerli arkadaşlarım sandalye demektir. Ee, bir yangın çıktığını düşünün. Bu yangında bir sandalyenin, bakın cayır cayıra benziyor o. Cayır cayır yandığını hayal edelim. Cayır cayır yanan şey neydi o yangında? Sandalyeydi. Bu sebeple ben bunu cuhayır diye okumuyorum. Chair diye okuyorum. Chair demek sandalye demektir sevgili arkadaşlar. Burada bir de bakın chair var, bir de armchair var. Şimdi arm ikinci sınıf yedinci ünite konusunda vücudun bölümlerinde var. Değerli arkadaşlarım, arm demek kol demek. Şimdi chair sandalye demek. Kollu sandalye, yani kolu olan sandalyeye benzeyen bir oturaktan bahsedeceğiz. Arkadaşlar armchair demek, şöyle düşün, kolu olacak, sandalyeye benzeyecek ama sandalye değil. Kolu olan sandalyeye benzeyen o tekli oturulan şeylere tekli koltuk, yani tek başına oturulan bu videodaki gibi tekli koltuk diyebiliriz. Armchair demek tekli koltuk demektir sevgili arkadaşlarım. Yani arm kolunu dayıyorsun, sandalyeye kolunu daya-, dayadığını düşün. Ama kollu sandalye, ama sandalye değil, ne olabilir? Tek kişilik koltuk olabilir. Bu şekilde aklında kalsın. Armchair tek kişilik koltuk demektir sevgili arkadaşlar. Evet, geldik bookcase kelimesine. Tekrar okuyorum.
Bookcase. Değerli arkadaşlarım, book biliyorsunuz kitap demekti. Case yazıyor ya orada. O da kaseye benziyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir arkadaşınızın evden bir çorba kasesi getirdiğini, biraz büyükçe bir kase olsun ve bu kaseyi her gün bir eşyasının kutusu olarak kullandığını düşünün. Mesela bir gün kalemin kutusu olarak, bir gün, e, eşya, süs eşyası kutusu olarak, bir gün silgi kutusu olarak gibi. Kaseleri ne olarak kullanıyordu bu arkadaşınız? Kaseyi ne olarak kullanmıştı? Kutu olarak kullanmıştı. Şimdi case kutu olsun, tamam mı? Book da kitap demek. Sana soru. Bir eşya düşüneceksin. Evinde bulunan bir eşya. Book kitapsa, case kutuysa, kitabı koyduğun kutuya ne ad verilebilir? Kutu şeklinde evinde bir eşya düşün. Kitaplık denir değil mi değerli arkadaşlarım? Bu sebeple bookcase demek kitaplık demektir. Kitap kutusundan aklına gelsin. Bookcase demek kitaplık demektir sevgili arkadaşlarım. Evet, geldik toys kelimesine. Sonunda sihirbaz var. Sihirbazın geldiği her yerde çokluk vardır, larler vardır. Bu sebeple S geldiğinde o kelimeyi çok yapar sonuna. Toy oyuncak demektir. Toys da oyuncaklar demektir. E, S'yi kenara koyuyorum. Toy, ipucu vereyim size değerli arkadaşlarım. Toy, toyuncak yani oyuncaktır. Toy oyuncak demekse sihirbazın S'si gelince de çok olacaksa, larler gelecekse sonuna, yani toys demek oyuncaklar demektir sevgili arkadaşlarım. Okunuşunu söylüyorum. Shower, shower. Değerli arkadaşlarım, shower demek e, duş almak, işte duş yeri, duşakabin anlamlarında biz bunu kullanabiliriz. Yani e, duş bölümü anlamında kullanabiliriz. Duş yeri. Shower demek duş yeri anlamında kullanabiliriz. Banyoda bulunan bir bölümdür biliyorsunuz. Shower demek duş yeri demektir. Aklımızda kalsın değerli arkadaşlarım. Evet, geldik bildiğimiz bir kelimeye. Türkçe'de de biz bunu kullanıyoruz. Shampoo. Tekrar okuyorum. Shampoo. Değerli arkadaşlarım, shampoo demek şampuan demektir. Zaten okunuşundan da belli. Shampoo, şampuan demektir. Soap. Tekrar okuyorum. Soap. Değerli arkadaşlarım, soap demek sabun demektir. İşte evimizin banyo bölümünde bulunur. Bathroom demiştik hatırlayın. Üstüm battığında gittiğim oda. Soap demek Sabun demektir. Bunu şuradan aklımıza gelsin. Biraz e, hayal gücümüzü zorlayalım. Soap, sorap, çoraba benzetelim biz bunu. Soap, sorap, çorap. Soraplarımı, soaplarımı neyle yıkıyorum? Sabunla yıkıyorum. Oradan aklıma gelebilir. Soraplarım, çoraplarım neyle yıkandı? Sabunla. Bu sebeple soap demek sabun demektir değerli arkadaşlarım. Evet, geldik rug kelimesine. Tekrar okuyorum. Rug. Değerli arkadaşlarım, videoda gördüğünüz bir kilimdir. Rug da kilim demektir. Rug, ruja benziyor. Rujun bir kilime düştüğünü düşünün. Bu şekilde kolaylaştıralım hafızada kalmasını. Ve rug demek ne yapmıştı? Ruj kilime düşmüştü. Rug da değerli arkadaşlarım kilim demektir. Unutmayasın. Rug, kilim. Evet, geldik sink kelimesine. Sevgili arkadaşlarım, sink kelimesini bir hayvana benzeteceğiz. Tabii ki de hangisine benziyor Türkçe'de? Sinek kelimesine benziyor sevgili arkadaşlarım. Sink demek, şimdi şöyle'den aklımıza kalsın. Bir sinek düşünüyorsun. Bu sinek evine giriyor ve uçarak banyoya doğru gidiyor ve banyoda bir lavabonun üzerine konuyor. Sana soru. Bu sinek neyin üzerine kondu? Lavabonun üzerine kondu. Bu sebeple sink demek sevgili arkadaşlarım sineğin konduğu yer olan lavabo demektir. Yani sink demek lavabo demektir. Sink, lavabo. Okunuşunu söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Mirror. Tekrar söylüyorum. Mirror. Mirror demek e, ayna demektir. Zaten buradaki yakışıklı da biliyorsunuz. Ne yapıyor? Saçlarını tarıyor aynaya bakarak. Mirror şuna benziyor. Bence kendinizle benzetmeye çalışın. Bir mesleğe benziyor. Mirror, mimara benzetiyorum ben bunu. Bir mimar biliyorsunuz her şeyi tasarlar arkadaşlar. Mirror yani mimara benzeyen bu kelime de bir mimarın güzel mi güzel bir ayna tasarladığını düşünelim. Mimarımız ne tasarlamıştı? Ayna tasarlamıştı. Bu sebeple mirror demek ayna demektir. Towel. Tekrar okuyorum. Towel. Değerli arkadaşlarım, towel havlu demektir. Bunu ben tuvalete benzetiyorum. Yazılışı bu. Değil mi? <laughs> Towel, tuvalet, tuvalete benziyor. Tuvaletten çıkınca ellerimizi yıkayıp neye kurularız? Neyle kurularız? Havluyla kurularız. Tuvaletten sonra insanların elini kuruladığı şeyin havlu olduğundan aklımızda kalacak bu. Towel demek Tabii ki havlu demektir değerli arkadaşlarım. Towel demek havlu demek. Towel, havlu. Ve geldim son iki kelimemden bir tanesi olan car kelimesine. Sevgili arkadaşlarım, biraz önce de bahsetmiştik. Car, araba demekti. Şöyle düşünün, bir arabanın üzerine kar yağdığını hayal edin. Kar neyin üzerine yağmış? Arabanın üzerine yağmış. Bu sebeple car araba demektir. Benden sonra tekrar et. Kar araba, kar araba, kar araba. Kar neyin üzerine yağmıştı? Arabanın. Bu sebeple car demek araba demektir. Geldik son kelimemize. O da bike kelimesi değerli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, bike bisiklet demektir. Şuradan aklımızda kalsın. Bike bir keze benzer. Arkadaşından rica edip bir kez bisikletine binebilir miyim dediğini hayal et. Bir kez neyine binmek istediğin? Arkadaşının bisikletine binmek istedim. Bu sebeple bir kez bindiğin şey, bineceğin şey bisiklet olduğu için bike demek bisiklet demektir sevgili arkadaşlarım. E, bu sebeple ne dedik? Bike, bisiklet ve car biraz önce öğrendik. Araba, bike, bisiklet. Bu iki aracımız evin hangi bölümünde bulunabilir? Tabii ki de garage, yani garaj bölümünde bulunabilir. Evet, bike, bisiklet kelimesini de öğrendikten sonra bölüm iki videomuzun sonuna geldik. Daha bölümler gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, videoların devamı için, kendinizi daha da fazla geliştirmenize katkı sunması için abone olmayı unutmayınız. Çünkü sizler abone olduğunuz zaman ben ne zaman video yüklersem yükleyeyim sizlere bildirim gelecek ve bu bildirime bakarak ne zaman isterseniz videolarımı izleyebileceksiniz. Mete Dil Akademi'yi tercih ettiğin için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.